Şimdi.
Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bir karavan aracımızın da sonuna geldik. Bu aracımızı nasip olursa yarın araç sahibine teslim edeceğiz. Aracımız Isuzu Turkuaz e, kuşaklarıyla güzel bir araç oldu. E, ben de şahsen kendim e, beğendim aracı. E, bu araçla alakalı ilk geldiği günden beri e, video yaptık. Geliş videosu, yapım aşaması, aracı ne yapacağız onları anlattık. Ve şu an aracımızın finish noktasına geldik. E, aracımızı bitirdik. Yarın nasipse aracı teslim edeceğiz. Bugün sizlere bu aracı biraz tanıtmak istiyorum. Biz bu araçta ne yaptık, ne gibi işlemler yaptık, onları size göstermek istiyorum. Öncelikle e, aracın ön kapısıyla alakalı başlamak istiyorum. Kapımız, bildiğiniz gibi bu araçların kapıları havalıydı. E, biz bunu çatma kapı yaptık. Tamamıyla alüminyumdan kapılarımız. E, burada içeriden açma kolumuz, kitleme kolumuz, kilidimiz, camlarımız sürgülü ve e, işin şunu da söylemek istiyorum. Bizim camlarımızın hepsi E belgeli camlar. Yani normal sıradan düz bir cam kesip buraya koymadık. Bu camların hepsi E belgelidir. Kapımız tamamıyla alüminyumdandır. Herhangi bir e, başka bir kompozit malzeme olsun, profil olsun, saç olsun öyle bir şey değildir. Tamamıyla e, kapımız saçtır, alüminyumdur. E, kapımızı şöyle bir açıp kapatalım. Kapımız bu şekilde alüminyum kapı. Kilidimiz, kapı elceğimiz, işte kapımızın menteşeleri. Buradaki camı da biz bilerek açtık ki burada bazen kör nokta olarak olduğu için e, şoför oradan baktığı zaman burasını görebilir. Yani aracı yanaştıracağı zaman mesela bir kaldırıma e, veyahut da bir yanında bir şey olur, küçük bir şey olur, bir bisiklet olur, az geride olur. Onun için bu camlarımızda hem bunu yaptık hem bu camımızı aşağı doğru uzattık. Burada güzel bir camımız oldu. Bu aracımızda e, camlarımızı yanlarını köşeli kullanmadık, kavisli kullandık. E, bu araç sahibimiz bunu bu şekilde tercih etti. E, camlarımız yine aynı şekilde E belgelidir. E, herhangi bir sorunumuz yoktur. Tamamıyla T S'den geçer, T Ü'den geçerdir camlarımız. Problem yoktur. Aynı şekilde saçlarımız, araçların saçlarımız altlı üstü komple değişti. Bu aracımızın komple karoseri aksamı olarak da bu araçlar geçti. E, çamurlukları tamir oldu. İşte kapakları yenilendi. İşte arkaya doğru gidelim. E, yine aynı şekilde camımız. Burada tuvalet camımız. Yine şekilde burada işte çamurluğumuz. Bu aracımızın burada e, ortasında kapı vardı. Biz burayı aracı araç sahibimiz bize dedi ki yani biz dedi, ben dedi buraya dedi belki klima dedi ünitesi koyabilirim. Biz de burayı ızgaralı bir şekilde yaptık. Buradan hava yemişi yapsın diye.
Bu şekilde bir bagajımız oldu burada. Bu ızgaraların, ızgarayı biz buraya kapattık. Ee, yarın bir gün buraya bir kapak koyacağız. Klima koyduğu zaman bunu buradan alıp buradan yine aynı şekilde işini görebilir. Burası bu şekilde bir bagajımız oldu. Güzel de bir bagajımız oldu. Devam ediyoruz. Bu araçla alakalı e, bu üstteki soracaksınız, bu üstteki saçlar nedir? Bu üstteki saçlar bu aracın tavanında bir metreye iki metre güneş paneli olacak. Bu güneş panelleri bakıldığı zaman yandan görünüyor. Biz bu araca böyle bir tasarım yaptık. Yandan güneş panelleri görünmesin diye. Bu yan tasarımını yaptığımızda burada baktığın zaman e, ne güneş paneli görünecek. Arabayla bir bütünlük sağladık. Bu yandaki bu sacı yaparken şunu da düşündük ki bu yaptığımız e, sacı araca yapıştırırsak yarın bir gün bu aracın tavanına yağmur yağar, kar yağar, e, yapraklar falan hep dolu zaman arada kalır diye biz buranın arayı böyle bir aşağı yukarı bir e, dört santim gibi açık bıraktık ki oradan gelecek olan işte yağmur suyu olur, kar suyu olur, e, yapraklar olur. Bunları temizlemek için yandan aşağı rahatça akması için bunu bu şekilde açık yaptık, açık bıraktık. E, aracımız, aracın kuşak tasarımı araç sahibinin kendi isteğine göre oldu. E, bu araçta da araç sahibimiz bu şekilde bir kuşak tasarımı istedi. Biz de bunu uyguladık. Araçta bitirdik. E, bu araçta çok güzel bir araç oldu. Bu aracın e, iç hacim olarak da büyük bir hacmi oldu. Arkada yine aynı şekilde bir büyük bir bagajımız var. Görüldüğü gibi. Buraya istenilen bir eşya varsa konulabilir. Veyahut da bu araçlarda istenirse bu araçların arkasına e, A T V yeri dahi yapabiliriz. Niye bu araçlara A T V yeri yaparız? Bu araçlarımızın arka tarafları körüklü, hava süspansiyonlu. Makas sistemi yok bu araçlarda. Hava sistemli olan araçların arka tarafına A T V yeri yapabiliriz. Ama makas sistemli bir araç olduğu zaman bunu A T V yeri yapma gibi bir lüksümüz yok. Ne olur? Ufak tarzı bir motorlar olursa ufak tarzı bir motor girecek kadar gene bir yer yapabiliriz oraya. Ee, diğer anlattığım videolarda mesela Otogar Sultanlar'da da aynı şekilde biz yandan bagaj yaptık. O tarz küçük bir bagajda bu araçlara yapabiliriz. Yine devam edelim. Yine camlarımız burada aynı şekilde. Bu camlarımız elli beşe yüz yirmidir. Büyük camlar bunlar. Araç sahibimiz öyle tercih etti. Bizden de o şekilde istedi. Burada aracın kendi bagajı var. Burada istepnesi var.
Burada yine aynı şekilde bir bagajımız var. Şimdi bizim burada bu bagajların içinde e, artı olan bir şey var. Yani bu arabanın bu araba özellik katan bir yer var. Bu aracın iç tabanla alt bagaj kısmının arasında bir yirmi üç santim boşluk var. Bu yirmi üç santim boşluğa biz e, temiz su tanklarımızla pis su tanklarımızı buraya sığdırdık. Şimdi onlara bakalım hep beraber. Burada görülen paslanmazdır. Bu paslanmazda e, temiz su tankı vardır burada. Bu güzel bir şekilde buraya oldu. Güzel uydur, koyduk yerine, uydurduk, uydu. Yine aynı şekilde yan bölümde bakıldığı zaman buraya da e, kirli su tankının biri burada. Biri de ar-, e, yan bölümde. Şimdi burada bir su tankımız olduğu için öbürü tam belli olmuyor. Aracın öbür tarafına geçeceğiz. Oradan ben size daha iyi bunları göstereceğim. Çıkışlarımızı da bu araçtan buradan vermek durumunda kaldık. Yani aracın e, tankları ufaltmayalım. Tanklarımız yine büyük olsun ama çıkışlarımız yandan olsun. E, bunu da bu şekilde tasarladık bunu buraya. E, Isuzu Turkuaz alacak abilerimiz olursa e, bunlar her zaman için bir artıdır bu bagajlar. Mesela burada kullanma alanı var. E, bu su tanklarını da bu şekilde buraya monte edebilirler. Yine devam ediyoruz. Bu araçta görüldüğü gibi işte camları, üstü, kuşağı, işte gene aracın çok fazla fizyonomisiyle oynamamak babında aracımızı komple yeniledik. Ee, burada işte aracın ön farları falan hepsi yenilendi. İşte ön kısmı falan, işte silgi kolları. Bu normalde bu camın etrafında kendi lastiği vardı bu aracın. Şurada aşağı yukarı bir e, dört santim genişliğinde şöyle bir lastiği vardı. Biz bu lastiği attık. Tamamıyla bu araya normal dolgu silikon yaptık. Güzel bir araç oldu. Bunu da e, müşterilerimize tavsiye edebilirim. Hoş bir araç oldu. Yine arkanızda bizim bir Iveco aracımız var. Iveco Eurobus. Bunu da ileriki zamanlarda bu araç bittiği zaman bu aracın tanıtımını da yapacağız. Yaptığımız işleri. Burada görüldüğü gibi su tanklarını bu aradaki boşlukları kullanarak su tanklarımızı buraya yerleştirdik. Ve burada kocaman yine aynı şekilde büyük bir bagaj hacmimiz kaldı.
E, bu da bu aracın e, büyük olmasının avantajı var. E, biraz da yüksek olmasının avantajı var. Ve fabrikanın bu aracı tasarlarken tasarlamasının güzel olması var bir de. Yani buralar işte yani karavan için çok ideal bir araba bu. Su tankları burada çok güzel oldu. Yani ben kendi şahsım beğendim yani bu işin böyle olmasını. Güzel bir araç oldu. Araç sahibi bu aracı güle güle kullanır inşallah. Allah gönlüne göre verir. Aracımızın içiyle alakalı e, çok fazla bir şey yapmıyoruz biz. Ama şöyle bir şey yaptık bunun arka kısmında. Onu da size göstermek istiyorum. Yatak bölümünde. Biz bu araçlarla alakalı iç mobilya aksamına falan biz girmiyoruz. E, biz karoserici olduğumuz için sadece aracın dış karoseri aksamı veyahut da içindeki işte yatak yeri yapılması gerekirse veyahut işte ranza tarzı yer yapılmak istenirse bize bu tarz e, müşteri talepleri geldiği zaman biz onları yapıyoruz. Bizim işimiz karosör. İçine geçelim. Şimdi şöyle bir anlatmak istiyorum. Camlarımızı ufaktan bir anlatmak istiyorum. Bu camlarımızın bu yanlarda emniyet mandalları var. Yani direkt elle bastığın zaman açılmıyor. Bunları bu şekilde mandallarımızı açıp şu şekilde. Bu cam şu an gördüğünüz gibi cam kendi halinde. Bunu elimizle istediğimiz kadar açabiliriz bu camı. Yani şu şekilde tam açmak istiyorsak tam açarız. Çok oldu dediysek bunu biraz kapatabiliriz. Bu şekilde camımızı istediğimiz ayarda yapabiliriz. Veyahut da bu camımızı işte gece yattığımız zaman işte burada bir ikinci bir kanalımız var. E, aradan hafiften hava sirkülasyonu olsun diye camımızın açma şekli de var. Yine aynı şekilde mandalımızla beraber camlarımızı kapatıyoruz. Sadece bu mandalları ne zaman kullanacağız? İşte bu camı açacağımız zaman mandala basıp kolumuzu yukarı çekiyoruz. Bu aracımız biraz içi dolu bunun ama bunu da araç sahibi kendisi bunun e, içini yapacağı için burada araç sahibi bizden bu arka tarafa baza sistemli bir yer istedi bize. Burayı bu şekilde kaldırıyorsunuz. Altı hem komple bagaj oluyor. Arka bagaja da ulaşabiliyorsunuz. Burası da komple bagaj. Yine aynı şekilde bunu kapatabiliyorsunuz. Yani bunu bir nevi herkesin evinde baza vardır. Baza sistemi gibi düşünün. Biz de bu şekilde araç sahibimizin talebi oldu. Biz de bunu e, müşterimizin ta, e, talebini yerine getirdik. Ve bu şekilde yarın aracımızı teslim edeceğiz. Yani biraz arabanın içinde malzeme var ama bize alakalı değil bu.
E, bu aracımızın bizim yaptığımız son noktası budur. İşte yanına epoksi astarını atıyoruz. Bundan sonrasını müşterimiz, eğer ki bize müşterimiz derse ki ben buna yalıtım istiyorum, istiyorum diye, e, ya yalıtım malzemesini müşteri alıp bize gönderir, biz yalıtımını yaparız. Ya da biz kendimiz alırız, yalıtımını yapar. O şekilde de müşteriye teslim edebiliriz.